Ticaret videosunun yeni partından herkese merhaba krallar. İlk olarak Ramo'ya tüm itemlerimizi satıyoruz. E, alıcı çıktı, toplu alayım dedi. Zaten takipçimizmiş. E, buraya yaklaşık sekiz yüz elli ya da sekiz yüz seksen M civarı en düşük olarak, yani tam piyasanın bir tık altı olarak sekiz yüz yetmiş sekiz yüz seksen gidiyor. Arkadaşlar biz burayı sekiz wona düz veriyoruz. Başka da itemimiz yok sanırım. Bura mıydı diyelim bir. Bura mıydı hepsi? Bir düşünsün bakalım. Ben de tam hatırlamıyorum bura mıydı hepsi. Başka da item yok zaten. Evet dedi krallar. Hepsi buraymış. Ee, arkadaşa hayırlı olsun. İnşallah burayı bol bol fiyata satar. dokuz won eder yine de burası. Kendisine hayırlı olsun diyelim. Ee, biz de videomuzu yaklaşık olarak yirmi bir won sekiz yüz seksen sekiz sekiz yüz otuz sekiz emle açıyoruz. Yani yirmi bir won yirmi dokuz won otuz sekiz emle açıyoruz. Katlamaya devam edelim. Keyifli seyirler dilerim. Evet krallar, Seomo'yu bekliyoruz.
İşte geliyor özel harekat.
Gelsin on onunu teslim edeceğiz. Ha geldi kendisi de. on onumuzu koyduk. Hemen verelim. Tamam, sende midir dedik. Tamam mı dedik. O da bir şeydirse bekleyelim. Kabulümüzü de yavaştan basalım. Kendisine hayırlı olsun. on ona iyi gittidir. Bence iyi satıldı yani. Video alıyor. Videoda hiç sıkıntı yok kral. Şöyle kabulümüze basalım. Sen de kabul et gayrı, hayırlı olsun. Ee, bölümün ilk kar edeceğimiz itemi Ejderha Alevi B olsun dedim. yetmiş M'den başlıyor. yetmiş üçe olana kadar çekeceğim. Şu üçünü alıyorum krallar. Bu birinciydi. Ee, alevi silmişiz buradan, pardon. İkinci alevimizi alıyoruz. Bu da üçüncü alevimiz. Güzel, cam atmadan rahat rahat aldık. Başka bir şeyler de arayalım hemen. Mitsi yeşim çarptı gözüme. beş won otuz üç M'den. Bunu da almak istiyorum. beş won yetmiş yediye satmıştık sanırım diğer bölümde. Büyük ihtimal bu da gider gece pazarında. Bunu da aldım. üç tane pet kitabı sandığı yakaladık yetmiş iki M'den. Gördüğünüz gibi seksen beş M'ye koyuyorlar. Bilmiyorum piyasasında tam doğru mu yanlış mı bura. İnşallah doğrudur yani. En kötü yine yetmiş M'den satarız biz bunları. Büyük ihtimal seksene gider de. Şunları tek tek alıyorum. Sen gel. Sen de gel. İkinci oldu. Atma amacam. E, üçüncüyü de hemen alıyoruz. Sen de gel.
Ebe! Sen gelme ulan ayı!
Diğerleri gelmesin. Üçünü de aldık. Güzel, cam da atmadı gibi. Ticaret camında tabi yirmi yirmi beş dakika takıldım. Ee, pek bir şey yoktu. İtem kalmamış yani ucuza. Ben biraz pazarlarda gezeyim. Ee, olmazsa depomuzu kurarız. Yapacak bir şey yok. Yine de bir şeyler aldık yani. Dediğim gibi bir şeyler bulursam videoya girerim. Bulamazsam da depoyu kurarız. Ticaret camındayız. Niye ticaret camındayız? Pazarlarda gezecektik. Hemen anlatıyorum. Ee, burada bir yazıyor, bir yazıyor. Neden acaba bir düşünün.
Ne bileyim abi.
Çünkü bir levellik şekil şukul itemler almaya çalışacağız yansıtmalı. Bakalım neler varmış. Runik kılıcı artı sıfır. Bunu geç. E, bu da beşe sunmuş. Başka çift ellere bakalım. Başka bir şey var mı güzel?
Haydi be, yoğunmuş. Başka ne bulabiliriz? Zırh bakalım bir levellik. Ekipman zırhlar bir level. Ee, şöyle artı dokuz var hepsi de. Abi şansımız hiç yokmuş ya. Hepsine baktım aşağı yukarı, hiçbirinde yansıtma yok. Büyük ihtimal bu yansıtmaları kendimiz yapacağız. Pazarı kurduk krallar. Ee, biraz da moralim bozuk, item bulamıyoruz zaten. Artı bir de video az izlendi, son attığım video. Pek hoşuma gitmedi. Moralim dediğim gibi bozuk.
Ay götüm.
Bakalım hayırlısı, yine de videoları çekeriz biz, sıkıntı yok. Evet krallar, bir de E T P çarı yapalım. Hem ticaret hem E T P gidelim dedim. O yüzden hemen eldiven düşürmeye geldik. Ee, ondan sonra da e, itemleri tanıtacağız. Bakalım ilk metinde bir şey var mı? Maalesef. İkinci metni de bulduk krallar. Bunu bir keselim. Bundan da düşmesi artık düşünce göstereceğim. Her metni göstermeye gerek yok. Evet krallar, eldivenimizi düşürdük. Kendimize hayırlı olsun diyelim. Bununla bol bol E T P kasacağız. Arkadaşımız X bin dokuz yüz yedi de düşürdük. Dördüncü ya da beşinci metinde düştü. Tam hatırlamıyorum. doksanlığa götürdüm bunu. doksanlıktan hatta tabii ki. seksen beşlikten çok düşmüyor. Neyse onu geçelim. Şimdiki işimiz e, bir tane yüzük çıkartmak. beş tane gümüş okeyimiz var. İnşallah çıkar. Çıkmasa da yapacak bir şey yok. Böyle de kesiyor zaten. Bunu da çıkardıktan sonra hemen şeytan kulesine gidiyoruz ve E T P kasmaya başlıyoruz. Bilgiyi açtım şöyle hemen. İnşallah çıkar. İlkine bir tıklıyoruz. Yank beş yüz yank güzeldir. Soylu kor iyi. Yine yank. Bir, bir hadi bakayım son vuruş. Püh sana ya. Genç petlerimizde varmış. Neyse bakalım. Ben hemen gidiyorum. Zaten oradan okey kastıkça bol bol açacağız. O sayede yüzük çıkar. Şimdi gidelim E T P avına. Her şeyimizde hazırız krallar. Şöyle hafiften bir item tanıtımı. Şu dolunay zamanında bir wona almıştım. O yüzden böyle. E, dört taşı var da canavar falan yok. Sıkıntı yok. Hasarımız yetecekti. Şimdi içeride bakarız. Zırhımız bu. yirmi ölümsüz bir korku artı üç. Düz kalkan artı dokuz. Düz e, abonoz küpe tabii ki. yirmi ölümsüz bu da. Bir en değerli itemimiz bu artı dokuz anka. Bir de şöyle bir neyimiz var. Bir arkadaştan hediye gelmişti. Diğer e, çekilişte vereceğim çarda da olacak. Bundan vereceğim yani. Sıkıntı yok. Diğer çekilişte vereceğim şeyde de var bunda. E, üç dört onluk itemde de. Neyse bakalım hızlıca E T P kasımına geçiyoruz. Hemen mekana geldim krallar. E, bildiğiniz gibi bu kulede kazıyoruz. Bir tane şey patlatıyorum. Pelerin. Bakalım dayanabilecek miyiz? Nasıl keseceğiz filan. Ben de bilmiyorum daha, hiç denemedim. İyi burayı kes. Ben kısa kısa kesitler halinde göstereceğim. Böyle yaklaşık on on beş tane düşüyordur zaten her çektiğimde büyük ihtimal. Dediğim gibi kısa kısa kesitler şeklinde gösterip hepsini otuz kırk saniyede gösteririm ben. Birinci çarın E T P görevi tamamdır krallar. Hemen diğerlerine geçelim. Bu da ikinci çar krallar. Bu da üçüncü olsun krallar. Anlık bu da biter krallar. Devam ediyoruz. Bu da sonuncu krallar. Yaklaşık kırk beş dakika sürdü beş tanesi.
Nice.
Sabah oldu krallar, uyandım. Ee, günaydın bu arada. Siz de yeni uyandıysanız falan. Şu alevleri de çekiyorum yetmiş M'den olanları. Gece bunlar yetmiş beşe gidiyor zaten biliyorsunuz. Şu birinci alevimiz. Güzel. Şu da ikinciyi de aldık mı? Oyunda atmamıştır. Aynen öyle. İyisin can. Bakalım başka item var mı? Evet krallar, bayağıdır pazar geziyorum. Hiçbir item falan bulamadım.
Sen öldün mü? Kardeşin senin.
Sabah olma, sabah olduğu için bayağı bir item yok yani. O yüzden biz pazarımızı kurmaya geçelim. bir iki saat sonra tekrardan item aramaya çıkarız. Krallar fasulye alıyoruz. Bayağı bir toplu, yaklaşık kaç tane verecekti bize bir bakayım şuradan. kırk dokuz tane verecekmiş. E, Pazarı bir kursun, tanesi otuz beş M'e denk gelecek şekilde alıyoruz. İnşallah bunları kırk M'den kırk beş M'den satarız. Bir kursun pazarı, bekleyelim bakalım. Pazarımızı kurdu, hemen bakıyorum. Onlusu üç buçuk won. Şunları çekiyorum. Öyle kurmuş. üç buçuk won bunu aldık. E, otuz beşe geliyor doğru. üç buçuk won bunu aldık. Tamamdır. Dördünde üç buçuğa aldık. Hata yok. kırk tane aldık. E, gerisi kalıyor sanırım. Kendisine de hayırlı olsun diyelim. Pazarımızı ayarladık krallar. Şöyle bakalım bir fiyatlara. kırk dört M'den fasulyelerimiz hepsi giderse büyük kar bırakır. Büyük ihtimal gitmez. Bunları daha düşeceğiz biz. Sabah olduğu için camda yoktu. O yüzden kırk dörde koydum ben. Yeşimimiz her zamanki fiyat beş nokta yetmiş yedi. Alevlerimiz de yetmiş yedi mi? İnşallah satışlarımız bol olur diyelim. Pazarda şöyle tamam diyerek kuruyorum diyeceğim. Kurmadım ya. Haydi iki milyardan fazla paramız varmış. Pazarı tekrardan ayarladım. Bakalım inşallah bu sefer yangı açtım demeyecek. Ee, öyle ayarladığımı düşünüyorum. Tamamdır, bunu kurduk. Şöyle fasulyeleri kırk üç nokta üçe kurdum. iki wona düz beşlisini kırk M'den gelecek şekilde. Onlusu da kırk M'den kurdum. Toplayınca ucuza gelsin diye millet. Belki alırlar öyle. Bakalım video devam edelim. Pazarımızı bozduk krallar. Bakalım ne kadar para var. Oo, otuz iki won.
Zengin oldum.
E, iki yüz on, iki yüz on yedi M var tam tamına. Çok güzel para. Hepsi gitmiş mi? Aynen hepsi gitmiş. Simya da gitmiştir yani. Yoksa bu kadar para çıkmaz. Hepsi gitmiş, çok güzel. Fazla da geçmedi. üç dört saat falan geçti. Fasulyeler kırk M'den gitmiş. kırk M'e düştüm bu arada. Şimdi hemen şeye gidelim. E, camdan item bakmaya gidelim.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı fıtı fıtı.
Evet krallar, biletler biraz düşmüş, bayağı düşmüş. sekiz M'lik olanı çekiyorum, artık dokuz M'e yakın gidiyor. Bundan sonra sekiz M'likleri çekeceğiz büyük ihtimal. dört won'dan bana uygun gelen bir tane cennet gözü bilezik var. Değişmelik efsunlu tabii ki. dört buçuğa dört buçuk civarına, o civara sallayacağım büyük ihtimal. Zaten sallarken görürsünüz.
Tamamdır, bunu da aldık. İnşallah bol item çıkar. İtem hiç görünmüyor çünkü. Evet krallar, mitril alıyoruz. yüz yetmiş altı tane. Hepsi toplam on bir won'a denk geliyor. Tanesi altı yirmi beşten. İnşallah bunları sekizden falan satarız. Satarsak büyük para kazandık demektir. İyi para, iyi kar. Kabulümüze basalım. Hayırlı olsun diyelim. Sanırım on bir won'du, tam hatırlamıyorum. Hayırlı olsun diyor. Teşekkür ederiz kendisine de. İnşallah bol bol fiyata satarız bunları. Hemen depomuzu ayarladık geldik. Mitriller görüldüğü gibi sekiz nokta iki M. Artı burada biletimiz var. on M'e salladım. Bunu dört won'a almıştık. dört won kırk üç'e salladık. on ikilisinde bir won'a salladım. Ne kadar geliyor pek bakmadım. Buraya giderse on won zaten. Geriye bir won'umuz kalıyor. Buradan da haydi haydi üç dört won çıkar. İyi para katlayacağız gibi duruyor. Tamamımıza tıklayalım. İnşallah hızlı gider. iki üç saat sonra görürüz. Videomuzu bitirmeden önce çekilişi açıklayalım dedim krallar. YouTube rastgele yorum seçiciyle açıklayacağım. Şuradan YouTube'un şeyini alıyorum, linkini. Direkt tıklayalım. Bakalım, az bekleyelim. İnternet biraz yavaş. Linkimizi yapıştırdık hemen. Bakalım neler gelecek. Kaç yorum varmış? Bir sayfada seksen iki. Ne diyor? seksen iki benzersiz kullanıcı arasından bir kazanma seçimi diyor. Yaklaşık seksen iki yorum var. seksen üç beğeni var zaten. Büyük ihtimal öyledir. İlk tılsımı kazananı çekiyorum şu an. Tılsıma kim geliyor? Bakalım kim şanslıymış. Rastgele seçim diyorum. Black Mamba Instagram hesabı ne bileyim ne. Bunu Can Özenmiş. Bu kazanmış krallar. Buna ulaşırım. İkinciyi çekiyoruz. E, dört beş wonluk item yaklaşık olarak. İkinci de gelsin. İkinci arkadaş da buymuş. Ben buna da ulaşırım kendisine. Üçüncü ve elli F'i kazanan arkadaşı da çekiyorum. İnşallah yardıma ihtiyacı olan birine gelir. E, Nick çok vermiş. Sıkıntı yok. Bunu da katalım. Nick'ini vermiş. Oyundan ulaşamazsak tekrar birini daha çekerim ben. Ona veririm. İnşallah yardıma ihtiyacı olan birilerine gitmiştir. Arkadaşlar hayırlı olsun. Videomuza devam edelim. Depomuzu bozduk krallar. Bayağı bir item satılmış. Yani mitril vardı, onlar gitmiş bayağı bir. yirmi iki won altmış dokuz em paramız var. Artı burada e, sekiz wonluk mitril var en az. sekiz won yani. dört won da bu on iki won paramız var daha burada. Hepsini katar solda yazarım ben ne kadar kar ettiğimizi. Videonun ne kadar sürdüğünü falan söylerim. Başka da bir şey yok şimdilik. Videoyu da burada kapatıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Seviliyorsunuz. Diğer bölümlerde görüşmek üzere.